Merhaba arkadaşlar, ben Adem. Arkadaşlar bugünler like'larımız vallahi durdu. Hiç kimse abone olmuyor bak. Üzülüyorum. Yani sizin için o kadar uğraşıyorum. Sizin için elimden ne gelirse yapıyorum. Bakın bugün yanlışlıkla boyadaydım. Elim siyah boya oldu. Bakın her şeyi sizin için yapıyorum yani. Çalışıyorum, biraz abone olun. Biraz biraz. Abone olmuyorsunuz var ya, beni çok üzüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bu arada yeni kutum. Şöyle göstereyim. Hatta dur ön plana alayım. Bakın görüyorsunuz. Bakın. Şöyle Eliza diye hatıra diye bir tane şey var. Arkadaşlar bu bildiğiniz şey. Aa lan tableti de boya yaptık ya. Bu bildiğiniz arkadaşlar kasa gibi bak. Şuralarda şeyler biriktiriyoruz. Annem de yaptığım şeyleri buraya koymuş. Niye ki? Tamam, burada ben 5 liralarım falan. Çek. Oğlum lan kameradan bakınca göremiyorum. Hop açtım. Burada bakın. Burada 1. Burada 50 kuruş. Göremiyorsun. Burada 25 kuruş. Burada 10 kuruş ve 5 kuruş birikecek. Böylelikle paramı rahatça biriktirebileceğim. Zaten arkadaşlar okullar tatile girdi. 5 neydi ya? 7 günlüğüne ya da 9 günlüğüne okullar tatile girdi arkadaşlar. Vallahi inşallah sizin de girmiştir. Diliyorum. Ve arkadaşlar ne olur like atın ya. Ne olur. Gözünüzü seveyim, like atın. Hadi sizi seviyorum ve öpüyorum. Bay bay.